BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz QNB Finans Bank'ın analizini yapacağız arkadaşlar. Bildiğimiz üzere arkadaşlar QNB Finans Bank piyasa öncesi işlem platformunda yer almaktadır. Yani POİP'te işlem görmektedir. Özet gelir tablosuna baktığımız zaman arkadaşlar bir yıllık değişimlerde faiz gelirleri %93 artmış. Faiz giderleri burada arkadaşlar bayağı düşmüş. Eksi 221 olmuş. Net ücret komisyon gelirlerine baktığımız zaman eksi 204 olmuş. Net faaliyetler kar ve zarar baktığımız zaman ise arkadaşlar %61 olarak artış göstermektedir. Net dönem karı ise arkadaşlar %93 olarak bir yükseliş göstermektedir arkadaşlar. 10 çeyreklik duruma baktığımız zaman ise çeyreklik net faiz geliri ve giderleri arkadaşlar ortalama yükselişte arkadaşlar. 2023'ün ilk ayı, yani ilk iki ayında biraz sıkıntı çıkmış. Ondan sonra yükselişe tekrardan devam etmiş arkadaşlar. Çeyreklik net kâra baktığımız zaman ise arkadaşlar sürekli bir yükseliş görüyoruz. Burada son çeyrek hariç arkadaşlar sürekli bir yükseliş vardır. Bu da faizlerin yükselmesinden dolayı kaynaklandığını düşünüyorum arkadaşlar. Kredili durumlar arkadaşlar sürekli bir yükseliş devam etmektedir ve daha da yükseleceğini gösteriyor arkadaşlar. Piyasa çarpanları arkadaşlar piyasa öncesi işlem platformunda olduğundan dolayı arkadaşlar burada çarpanlar ve rasyolar arkadaşlar sürekli bir yükseliş, iniş çıkışlı durumlar çok fazla görünür arkadaşlar bunun gibi hisselerde arkadaşlar. Çünkü öz sermayeleri, ödenmiş sermayeleri arkadaşlar çok azdır bildiğiniz üzere arkadaşlar. Çünkü ödenmiş sermayeleri az olduğundan dolayı sürekli hisse fiyatına inişli çıkışlı durumlar görebiliriz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere arkadaşlar son zamanlarda piyasa öncesi işlem platformunda yani düşük sermayeli hisseleri anlatmaktayım arkadaşlar. Düşük sermayeli hisselerde arkadaşlar sürekli dediğim gibi böyle hisseler arkadaşlar, yani paranızı böyle hisselere yatırım yapıyorsanız paranız 2 kat veya 3 katına çıktıktan sonra arkadaşlar ana paranızı çekip başka bir hisseye devam etmektedir arkadaşlar. Sürekli ben bunlarda böyle bir yol izliyorum ve güzel de oluyor. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ondan sonra daha da yükselebilir, daha da düşebilir. Bu size kalmış bir şey. Sadece benim stratejim böyledir arkadaşlar. QNB Finans Bank'a investing.com'a baktığımız zaman arkadaşlar aylıkta güçlü olarak gösteriyor arkadaşlar. Teknik indikatörleri arkadaşlar. Burada alı 10 kişi vermiş arkadaşlar. Sat olarak 1 kişi göstermektedir. Hareketli ortalamalarda arkadaşlar al güçlü al durumdadır. 12 kişi al demiş arkadaşlar. Özete baktığımız zaman 22 kişi al, 1 kişi ise sat durumundadır arkadaşlar. Haftalık duruma baktığımız zaman tekrar da özete baktığımız zaman arkadaşlar güçlü olarak göstermektedir. Günlük baktığımız zaman yine tekrardan güçlü olarak göstermektedir arkadaşlar. Dediğim gibi QNB Finans Bank arkadaşlar Piyasa öncesi işlem platform pazarında yer aldığı için düşük sermayesi de vardır arkadaşlar. Yani düşük sermayeli hisse senetleri bu yönlerde arkadaşlar, yani parayı katlamak yönlerinde bayağı iyi işler yapılıyor arkadaşlar. Tabii ki bunların tahtacıları oluyor arkadaşlar. Ona göre davranın. Yüksekten almamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Yani daha grafiklerde yatay bir şekilde giderken almanızı daha çok tercih ederim arkadaşlar. QNB Finans Bank için anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Zaten böyle hisselerde fazla anlatacak bir şey olmuyor arkadaşlar. Dediğim gibi fiili dolaşım oranı arkadaşlar gördüğünüz gibi 0.12'dir. Yani hisse başı net kar arkadaşlar 9.90'dır arkadaşlar. Ödenmiş sermaye ise arkadaşlar 3 milyar 350 milyondur arkadaşlar. Çok çok düşük bir ödenmiş sermayesi vardır arkadaşlar. Kendi sektörüne göre, kendi hisse kağıdına göre arkadaşlar çok düşük bir ödenmiş sermayesi bulunmaktadır. Yani daha düşük sermayeli arkadaşlar hisse senetleri bulabilirsiniz ama sadece sektör sektör ayrım yaparsanız arkadaşlar QNB Finans Bank kendi sektöründe arkadaşlar çok düşük bir ödenmiş sermayesi vardır arkadaşlar. Zaten burada piyasa değerine baktığımız zaman arkadaşlar en büyük kendi rakipleri arasında arkadaşlar en büyük piyasa değeri olan QNB Finans Bank'tır arkadaşlar. 936 milyar 325 milyon TL'lik bir piyasa değeri vardır arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalım yeni olduğundan dolayı kanalıma abone olup ve videoyu beğenirsiniz. Benim daha çok izlenmeme ve daha hızlı büyümeme yardımcı olursunuz arkadaşlar. Bir başka videoda görüşme dileğiyle istediğiniz bir şirket olursa veya bir hisse senedi olursa arkadaşlar yorumlara belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.